Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz. Evet. En son 9707. Şimdi neyle oynayabilirim? Penny. Penny ile maça başlayacağım. Hemen bir oldu. İnternet gitti. Her yerde bir var. Olamaz. Çok güçlü oldu. Anam 19 can kalmıştı ya. Ben yok edecektim. Yok artık, ne kadar fazla toplamışlar. Benim sadece yüküm çalılardan biri çıkıyor. O yüzden çalıya saklandım. Ama şurada ya da şurada biri vardı. Biri yokmuş. Peki şurada. Allah. Evet. Yok oldum. Niye böyle basit yok oldum? Çünkü karakterim güçsüz. Biraz güçlü bir karakter seçebilirim. Mesela ne güçlü olabilir ya? Rico mu? Ateş ederim onlara. Şimdi anam, şimdi Rico seçmekten pişman oldum. Edgar var.
Ana, bu da beni yok eder. Hayda. Şuralara doğru koşacağım. Sonra Edgar karşıma çıkıyormuş. Yok olurum valla. Göründüm. Şu uca gireceğim. Yok, sonra oraya başka kişiler geliyor. Aha, şuradan dışarı çıkmaya başlayalım. Ne kadar çabuk ölüyorlar. Anam Rosa. Rosa varsa kesin öldük. Evet, şu an oyun bana durum verdi. Bana hangi karakterin olduğunu söylüyor. Allah, sen kime vuruyorsun? Hayda, şimdi yandık. O her yerde de biri var, yeter artık ya. Kaçacak yer yoktu. Ve 6 kupamız geldi. Şimdi Gale'la bir tane maç yapacağım. Saklanalım. Artık öyle güçsüz bir Rico değilim. Gale'ım. Çalıya saklandım. He he he. Öldü ama. Sprout çok güçlü bir karakterdi hani, öldü. Vay. Jackie inatçı. Oho, göktaşı, göktaşı. Olamaz, göktaşıyla benim çalılarımı yok etti. Onlar benim çalılarım. Oğlum kaçtı. O aksesuarı olmasaydı yakalayacaktım. Aa, işte bu benim. Bu benim iyi halim. Penny'yken sadece bir tane yük topladım. Burada 6 yük toplamışım. Aha, ölüm. Penny'nin ismi ölümmüş. Gerçekten ölüm. Öldü. Yeah! Oha, ultim olmasa şu an işim bitiyordu. Anam ben birinci olmam %0 ama şunu bir ittirirsem, oğlum ittiremedim. Oyun bozuldu. Hayda. Kardeş, ben kendimi salıyorum. <laughs> Ay, korktum valla. Öyle ben birilerine inanmam. 128 geliyor mu? Tabii ki de gelmiyor. Üzüldüm. Evet, son bir maç daha yapacağım arkadaşlar. Onu da Pem'le. Zaten bir tane kupa kazansam 400 kupa oluyormuş ben. Şimdi Jack mi? Ay, kostümlü Jack'i. Bende de o kostüm var. Şu kemikleri kıracağım. Ne kadar da... Aha, biri gördüm. Kaptan Mete. Şimdi kaptan kimmiş göreceksin. Vay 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 Frank. Anam. Boşa kullandı aksesuarı da. Şu an büyük can. Adam taktiği yapmış. Benim taktiği öğrenmiş. Saklanayım şöyle. Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. Şimdi taret koyayım da işi zorlaşsın. <laughs> Allah, böyle işin zorlaşması mı olurmuş? Öldü. He, 432 can basıyor bana ya taret. Oğlum yardım edin. Sonra çalıdan biri çıkıyormuş. Hayır, çıkmasın, çıkmasın. Nasıl ya? Çok şanssızım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ama ondan önce bir tane şey varmış. Mega kutumu eminim karakter çıkar. Oo, 6 yazdı. Evet, tabii ki aksesuar çıkıyor. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.